Günaydın arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yine bir kreş gününden merhaba. Bugün günlerden cuma, hayırlı cumalar diliyorum. Bavulum yanımda. Şimdi hazırlıklar başlayıp yavaş yavaş çocuklarımı alacağım. Size bir günaydın diyeyim dedim böyle yani. Burası bir hareket odası yani. Şimdi sandalyelerimi hazırlayacağım. Oyunlarımı hazırlayacağım. Üzerimdeki şeyimi değiştirip işe başlayacağım. Hepinize kolay gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi işten çıktım. Şöyle bir kike gireceğim. Size de biraz çekim yapayım dedim. Bakalım ne varmış ne yokmuş. Biraz dolaşalım içeride. Hadi beraber. Şöyle bir bakalım. Güzel uzun şeyler gelmiş galiba. Biraz dolaşayım. Güzel olan şeyleri sizler için çekeyim. Bakın çok güzel şeyler gelmiş. Renkli renkli elbiseler. Boyu da güzel. Çok tatlıymış elbisenin rengi arkadaşlar. Bakın. Ben şöyle bir göz gezdireyim. Size de güzel bulduğum şeyleri bir çekeyim. Evet, surprise surprise arkadaşlar bakın. Yakalandım, baskına uğradım. Tam kike girdim. <laughs> Turgut beni arıyor ki ne yapıyorsun? Dedim geziyorum. Kikteyim. Ondan sonra baktım kabinde bir şeyler deniyordum. Önüme çıktı. Hemen aldık park şenimiz, yani bu Viyana'da park sistemi var. O yüzden hemen çıktık oradan. O yüzden size çekim yapamadım orada. Ama Turgut dedi ki madem dedi video çekiyorsun dedi, seni gezmeye götüreyim. Gezelim. Orada da video çekeriz dedi. Şimdi biraz daha dolaşacağız.
Öyle işte.
Action'a da uğrayacağız belki. Oraya da çekeriz. Öyle biraz dolaşalım yani. Bugün güzel çünkü Turgut adama çarpacak bu. Hiç bakma.
Allah.
Daha demin hani adama çarpıyordu resmen.
Ama adam da gerizekalı hani araba park edecek, niye duruyorsun?
Ama adam görmüyor ki onu. Sen de hani dikkat etmen lazım park eden olarak. Hani
Yok kız ama ben park ediyorum da kocaman arabayı görüyorsun hani geliyor ya.
ama görmüyor işte, adam öbür tarafa bakıyordur. Hani telefonla konuşuyor. Adam kim vurduya gidecekti az daha. Neyse arkadaşlar, böyle biraz dolaşacağız yani Turgut'la. Turgut bugün işe gitmeyecekmiş. Yani saat şu anda inanamıyorum. 11:50 geçiyor ve Turgut ilk defa erkenden evde. Çünkü işleri bitmiş. Yani sevindim yani açıkçası.
Bakalım pişman mı olacağım ya da
Pişman olmayayım. <laughs> Pişman mı olacağım? İşte almak yönünden pişman mı olacağım diye. Bu arada dudaklarım yara olmuş. Kurumuş, acıyor.
labello alalım.
Labello alıyorum, unutuyorum. Çocuklara veriyorum. Azra kapıyor bazen benden. Böyle yani. Daha da bir şey yemedim. Acıktım biraz arkadaşlar ama bir kahve içeriz Turgut'ta bir yerde.
Hı.
Böyle yani, o zaman size sonra detaylarını çekerim. Bakalım bugün ne yapacağız. Turgut Bey bize ne sürprizler hazırlamış.
Sen şimdi dedin ya Action'a uğrayalım dedim değil mi?
Hı hı.
Gezelim buraya, orada bir kahve içeriz.
Aynen, Action'a bir bakarız, kahve içeriz.
Bir alışveriş yeri var, oraya uğrarız.
Oraya uğrarız böyle yani. Neyse sonra görüşürüz.
Doldururuz geliriz.
Kızlar Action'a geldik. Tabii ki Yasemin Action'a gelirse tursuz olmaz. Bakın şöyle etajere gelmiş. Ne güzel değil mi aşkım? Baksana odundan yapmışlar. Çok güzel.
Dekor yerine alırsan sana bir şey.
Fiyatı da 5.95. Doğru, benim dekor yerime almam lazım bir şeyler. Hani şöyle biraz gezelim. Bakın şöyle aynalar varmış. Çok güzel. 4.99 fiyatı da. Bakalım neler varmış. Başka? Bu neymiş? Böyle. Düğme seti.
Bu da ilginç değil mi Şatsı? Baksana ne güzel yapmışlar.
Düğme seti. Değişik düğmeler yapabiliyorsunuz çocukların pantolonlarına falan. 6.39. Evet, o da çok güzelmiş. Onu da düşünüyorum. Biz de nereye koyacağız işte o var.
Nereye biliyor musun?
Nereye?
O şu bizim şey düştü ya. Onun yerine bunu asabiliriz. Nasıl yerine isimlerimizi yazıyordu.
Ha, evet.
Bence iyi alalım.
Alalım o zaman.
Sen bir tane silerim yok aklıma gelmiyor.
Silmesi zor olur onun da.
Şunu alayım.
Ama gene silinecek zaten. Hepsini ellemişler yerleştirirken.
Hı.
Sileriz bir şey olmaz. Bir tanesi var. Bu neymiş?
Gerçi orada bir aynamız da var bizim ya.
Tablet tiş.
Alalım.
Ha doğru, aynanın yanına ayna mı?
O da şey dekor köşene olmaz değil mi?
Sığmıyor oralara. Böyle 8 oraya masa var mı? Çoraplar. Dekor köşeme de bir şeyler bakarım hem. Yazlık dekor yapıyorum. Dekor köşeme. Burada zaten hep kağıt kürek. Hep aynı, aynı şeyler. Ama şu poşetlerimden bitti. Bir tane ondan alayım. Her zaman aldığım poşetlerimden. Şöyle bir tane alalım.
Bak burada şurada.
Turgut'un telefonu susmuyordu bugün. <laughs> Böyle yani.
Alo?
Bakalım. Ha, aynen düşünüyorum da. Bakalım öbür tarafta ne var. Arkadaşlar bakın böyle şeyler varmış. Şöyle güzel. Aa, baksana tepihler çok güzel duruyor banyoya falan değil mi?
Var mı?
Güzel durmuyor mu? Hani kalır mı?
Kaymaz mı şarkı falan orada?
Kayar mı bilmiyorum ki ama çok güzelmiş rengi. 5 euro. Bak bir tane kalmış şansa. Bir de bak şurada ilginç duruyor arkadaşlar. Bakın ilginizi çekerse duvara böyle dekorasyon değil mi? Aynen bir değişik bak beyazı da var hatta arkada.
Schön. Hı.
Baksana şöyle. Çok değişik duruyor.
Hı.
Ama bizim yerimiz yok ya. Ama belki birilerinizin ilgisini çeker. Şundan aldım arkadaşlar, bir tane limonlu vardı. Ben orayı böyle kokteyl köşesi yapmak istiyorum. Yaz köşesi. Çileği de mi alsam bilmiyorum ya da karpuzu mu?
Çilek daha güzel. Bir de karpuz da onu da al.
Hayır, renkleri uysun istiyorum. Ben bir şeyler yaptım ya böyle biraz daha yeşilimsi, şunu alayım bence.
He tamam. He yeşilsin de.
Aynen. Çünkü ben böyle orayı böyle kokteyl köşesi yapmak istiyorum şu anda.
Bakalım daha neler varmış. Şöyle masalar var. Siz de bizimle birlikte gezin. Bak aşkım şu çok tatlıymış. Sen var. Şu mu şu mu? Arkadaki mi? Bu mu?
Samman.
Bu mu?
Ha, bence de. Ya da yeşil ama senin şeyin diyor ya şimdi.
Bu da şişe açmak için. Değil mi? Şişe, o mu daha iyi?
Ya da
Kapak açmak için değil mi aslında? Flaschenöffner bak aslında.
he, onu şey yapabilir.
Ama çok tatlı duruyor. Bir alalım bunu da. Ya bu da jirafeymiş. Benim böyle şeylere ihtiyacım var şimdi dekor için arkadaşlar. O yüzden burada bakıyoruz. Ne o? Yok, onlar benim uymuyor o köşem. Burada yazlık şeyler daha çok burada var. Bak şu yazlık. Öbür tarafta da vardır kesin. Böyle tabaklar, bardaklar.
Battaniyenin de yeşil değiştirecek mi ya da aynı mı?
Yok, dursun. Bakalım buralarda ne var.
Şimdi bizi merak ediyorum.
Aynen, Simba şu anda bizi bekliyordur evde. Bir ara çamaşır suları yoktu. Şimdi artık her yerde bulabiliyorsunuz. Yine geliyorlar şu hayat kurtarıcı 88 cent, bayağı uygun. İhtiyacınız varsa kaçırmayın.
Bak şu neymiş kız?
Ne o? Tüp.
Balkonda çay yapacağız işte.
Çay mı yapacağım?
Ha. Bak şu, ben hep böyle bir şey isterdim ben.
Ama aslında iyi olur biliyor musun? Balkonda çayını demle yanında iç.
Yok peki mesela gidiyorsun ya parka falan.
Pikniğe, parka değil mi? Mesela Schwechat'a götürebilir miyiz?
Tabii Kesinlikle.
Değil mi? Bilmiyorum, onun gazları mazları nasıl satılıyor? Doluyor mu?
Ya Dose alabiliyorsun, takabiliyorsun da.
Hı. Ben anlamam da sen anlıyorsan. Benim hiç böyle şeyler aklım yatmaz.
Hı.
<laughs> Zor geldi Turgut'a. Şey, termosa doldur götür Turgut'un şeyi. Değil mi?
Çok çaycı da değil yani.
Bak bu scrub dedi. Geçen de bir Teddy'de görmüştüm. Alsam mı almasam bilemedim ama dursun ya. Bilmiyorum. Bazen alıyorum sonra ortalıkta dolaşıyor. Siz de öyle misiniz bilmiyorum ama. Yani içinde de sürekli aynı şeyler oluyor genelde. Böyle kokteyllik bir şey bulabilirsem alacağım. Bakıyorum böyle o köşeye bir şeyler. Burada çiçekler var hep. Bir de şu tarafa bakalım. O yaz köşesinde bayağı bir şey vardır. Burada oyuncaklar gelmiş hep. Buranın yaz köşesi nerede şu anda? Bir de şu kokteyl için böyle soslar oluyor arkadaşlar. Dekor amaçlı bulursam öyle bir şey de alacağım. Bir bakayım şuraya da ne varmış.
Burada da bazen kokteyl sosları oluyordu da onun için bakayım dedim de yokmuş.
Ketçap.
Onlar var evde. Hı. Abur cubur almıyoruz artık. Bıraktık abur cuburları almayı. Burada da pek bir şey yok yani. Action değiştirmiyor ürünlerini maalesef. Burada ne varmış? Paletler. Maskeler. Maske maske. Bugün pek bir şey bulamadık Şat. Dekor da çok yok.
Tam da sakin.
Evet. Ama çok ürün gelmemiş daha ya da ben pek bir şey mi bulamıyorum bilemedim. Mesela şunlar da arkadaşlar ketojenik beslenmeye uygun. Zero rice.
Nasıl? Tamam, Zero pasta yazıyor zaten.
Hı. Aynen. Ama tadı nasıl onu hiç denemedim biliyor musun?
Denersin. Evet, deneyeceksin.
Az konyak mehl. Ama
Denersin belki balon yana falan ya da bir şey. Hı?
denesem mi acaba bilmiyorum. Şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Bir tane bundan alalım. Bir de şunları merak ediyorum. Bunlar da tatlandırıcı kullandıkları için bunların karbonhidratı da 0 gram bakın. Bunlar da güzel
Ama buraya bak, ekstra bayağı bir şey yapmışlar değil mi?
kullanabiliriz. Şöyle.
Coconut ama sen iyisini aldın.
Bu da Caesar sos diyor da.
Hı.
Sosun rengini pek beğenmedim de tadı nasıl olur acaba? Salataların üstüne. Güzel midir acaba ya? Neyse denemeyeyim bunu.
Sen geçen şöyle bir şey unu ama unlu diyordun değil mi sen bunu?
Hı hı.
Hı.
Onlar yine karbonhidrata geçiyor biraz. Ama o güne yeniliyor. Bundan puding falan yapıyorlar yani. Gördüm.
Şöyle kağıt ver de ben bunu nereden almıştım?
Ne o da güzelmiş. Bak onu görmedik. Ama güzel bu şeymiş. Bak bunu alabiliriz. Bunun rengi yerine, <laughs> Türk yerinden almak istiyor her şey.
Ben yerinden almak istiyordum onu.
Herkesin bıraktığını almaz.
Ben varın oraya orada bakalım.
Burayı da gezmedik mi? Nereye gezmedik biz daha? Burada havlu.
O araları gezme.
Bak şunlar da güzel renk olarak.
Hı hı.
Ama çok bir şey benim istediğim gibi bir şey yok. Keşke Teddy'ye gitseydik. Teddy'de kesin olurdu. Hatırlıyor musun? O sheetleri biz hep Teddy'den aldık.
Ya.
O şeyler. Neyse.
Ama hangi teyze? Ha bak burada kağıt var. Bak.
Aa, tek kağıt istemiyorum ben. Turgut'un mum hastalığı. Kışları kullanıyor.
Yerinden al.
Beyaz da var.
Ben şey istiyorum. Aa, o yazılar falan vardı ya aşkım. Onlar Teddy'de oluyor ya.
Burada değil mi bunlar?
Burada yok onlar. Biz hepsini Teddy'den aldık. Neyse. Bugün pek bir şey almadık gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yani pek bir şey almadım.
Evde gösteririm yeni size ama. Ya buradan bir şey almadık yani. Onu demek istiyorum. Tabii pek bir şey almadık.
Bak şöyle yeşil lamba falan gitsin, böyle dekor yapmışsın işte.
O yeşil lamba da güzelmiş de.
Keşke bir Simba durdurmuyor da. İçine mor koyalım ama.
Ama ben öyle bir şey istemiyorum. Benim istediğim belirli şeyler var. Onlar da Teddy'ye bakacağım en iyisi. Çünkü buradan beğenmedim. Yok ya. Şimdi daha tam yazlık şeyler gelmemiş bence. Temizlik ürünleri.
Burada bir ketojen rehber varmış aslında.
Belki bakayım da.
Değil mi? Ben de gördüm.
Evet arkadaşlar, şimdi Action'dan çıktık. Bir şurada dışarıda kahve içelim diyoruz. Hava çünkü çok güneşli ve güzel. Ne zamandır niyetleniriz burada kahve içmeye.
Burada Burada Adana yeri.
Fırsat olmuyor. Dışarıda oturacağız şöyle güzel havada. Kahve içeceğiz. Bakalım ketojenik bir şey bulabilir miyim? Sanmıyorum ama bulursam buradan bir şey alır yerim. Bulamazsam kahve evde yeriz artık.
Bak şöyle bir çek Action vitrini göstereyim bak.
Bakalım. Aynen bir bakayım ne varmış.
Hayır, ketojen yapmayacağım. Şunlardan götürecek şimdi değil mi? Bak şu
<laughs> Keşke. Böyle bakın ne yiyoruz. Turgut kahve içiyor, yanına tatlı. Ben de kahve, daha hiçbir şey yemediğim için şöyle peynirli, havuçlu bir ekmek yiyorum. Protein ekmeğiymiş. O yüzden ketojeniğe uyuyor. Böyle bize afiyet olsun şimdi. Havanın tadını çıkararak burada bir şeyler yiyeceğiz. Evet canlar, biz eve geldik. Nereye koysam sizi diye düşünüyorum. Şöyle bir koyayım. Saçlarımı hemen bağladım çünkü eve gelince sıcak bastı bana. Bir büroyla bir telefon görüşmesi yaptım. Size neler aldım göstereyim. Türk kahvemiz bitti, Türkiye'den getirdiğimiz. O kadar hani bazen diyordum ya, Türkiye'den alışveriş yapınca bunu çekiyorum ya. Bazılarını çok geliyordu, bu kadar kahveye ne gerek var. Ama biliyor musunuz arkadaşlar, bunlar burada altın değerinde. Çok pahalı yani buraya göre. Yani bize göre Türkiye'deki fiyatı tabii daha ucuza geliyor. Ama bize göre dediğim gibi. Ama burada bunların fiyatı çok pahalı. Yarım kilosu Turgut 14-15 euro ne dedi? Bu indirimdeydi. O yüzden 4 tane aldık. Galiba 4 euro mu 5 euro mu ne dedi Turgut? 4 tane aldık. Şu an namaz kılıyor, o yüzden soramıyorum.
4 tane Türk kahvesi aldık çünkü hiç kalmadı. Yaza kadar belki idare eder bizi bir şekilde. Biz çok içiyoruz çünkü. Bir tane şöyle üçgen yufka aldım. Evde bulunsun dedim. Mangal yapacağız belki. Dedim şöyle bugün değil de bir ara ızgara sosis aldım. Çocuklara da yesinler diye. Şöyle bazen işte hazırda bulunsun diye böyle döner alıyorum. Güzel oluyor. Sıvı yağ indirimdeydi. Bir tane sıvı yağ aldım. Türk marketine uğradık bu arada ondan sonra. 2 tane pastırma aldım. Bir tane böyle sade tavuk sosis aldım. Ondan sonra kuru fasulyem bitmişti indirimdeyken bir tane kuru fasulye aldım. Patlıcan, şöyle zeytin, yeşil, salçam. Sonunda salçama kavuştum. Burada da Turgut pirzola aldı işte mangal için tavuk eti, kıyma ve kemikli eti aldı şey için. Kuru fasulye falan için. Action'dan aldıklarımı biraz size çektim galiba ama yine de göstereyim. Şöyle bir tane dekor köşesi için limonlu böyle bakın süslü şey aldım, koku. Ondan sonra şunu aldım. Bir balkonun önüne koyarım dedim. Onu değiştiririm ya da banyoya, emin değilim. Şöyle çok hoşuma gitti bakın. Çok güzel değil mi? Şöyle. Çok hoşuma gitti deseni ve rengi. Bir tane şöyle derin dondurucu yok yani işte derin dondurucu değil sadece. Şeyli poşet fermuarlı. Ondan sonra şurada bir tane limonumuz ve karpuzumuz var. Çok güzel dekor köşeme. Ama daha birkaç bir şey alacağım Teddy'den. Ondan sonra bir tane de böyle şey bu şey açacağı, şişe açacağı. Ama dekor olarak böyle o köşeme, mojito köşeme, bu kokteyl köşeme koymak istiyorum. Sonra Turgut böyle yapışkanlı şey görmüş, koku. Mesela çöpe falan asabilmek için güzel kokular versin. Dolaplarınızın içine de asabilirsiniz. Mesela böyle çöpünüzü koyduğunuz dolaplara falan. Bunlardan almış Action'dan.
Onları yapıştırmak için.
Yapıştırmak için aynı pardon. Sonra böyle sıfır kalorili, sıfır şekerli soslar aldım. Bunlarda hiç karbonhidrat yok. Yani ketojen beslenmeye birebir. Action'da bulabilirsiniz. Ve konyak şeyinden, ne derler, otundan böyle pirinç yapmışlar. Bunlar da zero. Yani çok az kalori, 7 kalori varmış 100 gramında. O yüzden denemek için aldım bunları. Tadı nasıl bilmiyorum. Bir deneyeceğim. Belinay'la işte ketojenik beslenme yaptığımız için bize göre iyi. Turgut bir tane tıraş köpüğü almış Action'dan. Ve bir tane de şu mumdan aldık orası için, yani şu köşem için. Zaten yapınca da size gösteririm artık biraz biraz. Sonra arkadaşlar şeye uğradık, Takko'ya.
Ve DM'e uğradık. DM'den sadece ben girip çıktım yani. Şöyle bir tane şeker katkısız fıstık ezmesi aldım. Bunlar şeker katkısız olduğu için ketojenik beslenmeye müsait, uygun. Bir tane şöyle eritrit aldım. Bunlar tatlandırıcı. Bunlarla işte pasta falan yapınca şeker yerine bunu kullanıyorsunuz. Ve bir tane labello almıştım ama onu çantamda bıraktım. Ondan sonra burada da kocaman bir poşet var. Çünkü Yiğit'e de bayağı bir şey aldım. Yazlık. Şöyle bir tane gömlek aldım kendime. Böyle bol, salaş bir mavi gömlek. Çok güzel. Tam böyle ne bezi diyorlar buna? Keten mi diyorlar? Öyle bir şey arkadaşlar. Tam şu anda yazlık bence çok güzel. Üstüme de denedim, böyle bol, uzun. Çok güzel duruyor. Altını da giymek için şöyle bir tane top atlet aldım yani şöyle. Gömleğin altına. Sonra şöyle sade tişörtler aldım. Birisi mavi, birisi beyaz. Sıradan yani. İşe giymeye iyi oluyor. Yiğit'e de şöyle desenli tişörtler aldım. Mesela birisi şöyle 4 euroya bence bayağı bir uygun. Şöyle desenli 5-6 tane tişört aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane almışım.
Şu.
Şöyle. Bu arada Türk marketinde harcadığımız para. Şöyle göstereyim. Sadece Türk marketi 121 euro.
Şu kadar bir şey değil mi sen?
Şu kadar şey yani düşünün. Ama hiçbir şey yok yani. Kahve, et ve sosis, fasulye. Şu şortlar indirimdeydi. 2 euroyaydı arkadaşlar. Ve 3 alana ikisi bedava, yok 3 alana bir tanesi bedavaya geliyordu. Bunları da böyle Yiğit'e artık aldım giysin evde, dışarıda, parkta.
3 alana 2 bedava.
Şöyle. He? Ne? 3 alana 3 alana bir bedava.
3 alana 2 bedava. Ya, nimm drei zahlst du.
Ha. Aynen şöyle şortlar aldık oğluşuma giysin.
3 alana 4 bedava.
Çünkü Yiğit'e çok kıyafet almıyoruz ama alınca da böyle toplu alıyoruz, bitiyor. Bir de bunlar vardı. Bunlar 10 euroydu. Bunlarda da mı 3 al? Bir 3 al 2 öde yani aslında.
Yani 3 al 4 öde.
Şöyle şortlar aldım oğluşuma giysin. Havalar sıcaklaşıyor. Isınıyor. Bakın şöyle. Kendime bir tane elbise aldım. Rengine bayıldım. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Turgut da gördü sonra denediğimde. Şöyle belki bugün bayram şeyini giyerim. Şöyle uzak taraftan bir çekmem lazım galiba. Görebilmeniz için. Şöyle arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Ne kadar uzaklaşayım, uzun. Diz kapağına kadar benim bu şey problemim var galiba. Böyle uzaktan çekim yapamıyorum. En büyük değil. Niye, nasıl yapıyorlar uzaktan çekim acaba? Şöyle güzel bir elbise. Yani çok güzel uzun şöyle. Fırfırlı beyaz spor ayakkabılarıyla şahane durur diye düşündüm. O yüzden de bu elbiseyi aldım. Fiyatı da çok pahalı değildi yani. 15 euro muydu şart?
Ne ucuz.
Yani etten ucuz vallahi 15 euro. Doğru, gerçekten etten ucuz.
1 kilo pirzola 25 euro.
Sonra yine böyle iş için ve dışarısı şöyle güzel uzun tişörtler aldım. Birisi pembe, kotların üzerine falan güzel olur, siyah pantolonun. Tabii ki olmazsa olmaz siyah tişörtlerimiz. Yani bunlar 5 euroydu ve bence Evde bile giyseniz yani çok iyi, böyle dışarıda renkli renkli, artık sade. Onlardan aldım. Böyle yani alışverişlerimiz böyleydi. Doldurduk. Şuraya bakın. Hepsini bir yerleştireceğim şimdi, toparlayacağım. Ondan sonra Turgut da kahveyi hazırlayacak. Çünkü bayağıdır kahve içemiyoruz 2-3 gündür.
Evet. Fark ettiyseniz
Bizim için Türk kahvesi <laughs> olmazsa olmaz. Şunları şuradan ben bir alayım kıyafetleri de kötü leke olmasın. Böyle.
Şatsı güle güle güzel günlerde giyin.
İnşallah canım benim, teşekkür ederim hayatım. Böyle yani arkadaşlar, poşet yırtılmış. Ah gitmiş, var kalmış. Bunu atalım. Kulpları koptu. Biz şimdi bir kahve içeriz. Buraları toplarız. Zaten ondan sonra Azra geliyor.
Şatsı bunu
Sonra Yiğit gelecek eve. Onu alacak yani, gelecek Turgut. Ondan sonra da akşama bayramlaşmaya gideceğiz.
eve geldik. Eve geldik. Arkadaşlar sabahtan beri bizi kapının önünde beklemiş ya. Değil mi?
Ay bebeğim ya, ay.
Geldik yatıyordu. Kapının önünde bizi bekliyor arkadaşlar.
Ay çocuğum benim ya, bebeğim ya.
Şuna bakın ya.
Tutuş, tutuş, tutuş.
Oh. Bak nereye bakıyor bu? Bu bir şey gördü yine aşkım.
Bir şey mi gör? Bunlara saldıracak.
Bu fenalık gördü bu.
Bu fenalık gördü burada.
Sen.
Neyse arkadaşlar. Bence videoyu kapatalım. O da.
Sen. Nasıl?
Çünkü akşam bayramlaşmaya gideceğiz. Biz şimdi az sonra çocuklar toplanır gelir yemek yeriz falan derken. Ondan sonra da bayramlaşmaya gideceğiz. Bugün bir şey çekmeyiz artık. Çünkü bir şey yapmayız. Sadece bayramlaşmaya gideceğiz annemlere falan. Eğer müsaitlerse, evdelerse. Yarın da kayınvalidemlere falan gideriz. Yani böyle böyle biraz sıra sıra bayramlaşma. Bizde artık geç oluyor ama mecburen yapacak bir şey yok. Hafta sonuna kaldı. Çünkü hafta içi gördüğünüz gibi herkes işte güçte. Canlar, umarım bu vlog hoşunuza gitmiştir. Yani artık başladım ya, inşallah devamı gelir. Bunu bir editlemem lazım benim akşama kadar ki bence o yüzden kapatayım. Yoksa bu videoyu da göremezsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizimle kalın. Abone olun. Beğeni bırakın. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.